Merhaba tekrar. Bugün orucumuzun altıncı günü. Bugün yine orucumuzu güzel bir konuyla besleyeceğiz. Sistemi anlamaya devam edeceğiz. Ve bakıyorum kimse acıkmıyor. Herkes işlerini yapmaya devam ediyor. Instagram oldukça hareketli. Gördüğüm kadarıyla demek ki aç değiliz ve bu şekilde de yaşayabiliyoruz. Ee, şimdi sistemin özelliklerine geri döndüğümüzde sistemler çok önemli bir başlık bu. En zayıf parçası kadar güçlü ve en yavaş parçası kadar hızlıdır. En zayıf parçası kadar güçlü ve en yavaş parçası kadar hızlıdır. Şimdi sen kendine ait zayıf bir yanını al ve biliyorsun. Zaafların var. Hepinizin zaafları var. Hastalıkları var, aşamadığı konular var, endişeleri var, şüpheleri var, takıntıları var. İnsanların size yüklediği anlamlar var, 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 var. Bir sürü zayıf yanımız hepimizin var. Bu en tepedeki adamdan en dipteki adama kadar hepimizin zayıf yanları var. Tamam. Ama şimdi onu sen biliyorsun. Başka insanlar sana bir sürü kimlik yüklüyorlar. Ve sen o kimliklerle değerlendiriliyorsun. Yalnız o zaafını en ince yerde, o inceki yerde, o en ince yerde zaafını sen bilirsen eğer ve onu yenmek için güçlü yanlarını geliştirirsen, hani ben şey diyorum ya, en çok korktuğun şey senin zaafındır. O korktuğun şeyi, en çok korktuğun şeyi sen biliyorsun. O şeyin üzerine gidip, neyse o konu, onu üze-, onun üzerine gidip eğer onu geliştirebilirsen ya da onu bir zaaf olarak kabul edip, bu bir açgözlülük bir zaaf, dedikodu bir zaaf, çok yemek bir zaaf, haz peşinde koşmak bir zaaf, değil mi? Bir sürü zaaflar var. Evet, bu bir zaaf. Ama onun da esiri olmamak önemli. Yani biri sana sen öylesin diyor diye sen onu kimliğini onunla eşitlemen, heh, orada işte senin insan olan kimliğini Daha aşağıya çekmiş oluyor. Şimdi bizim burada algısal boyutta ilk önce anlamamız gereken konu şu. Bir kere insan irade gücüyle seçim yapma özgürlüğü olan insan büyüktür. Bakın, timsahın ağzını düşünün. Sen timsahın ağzını böyle iki ellerinle yukarı kaldırdın ve o seni yutmasın diye orada duruyorsun. İnsan oradadır. Geri kalan her şey o küçüktürün arkasındadır. Sana yüklenen anlamlar, kimlikler, her şey oradadır. Ve sen şu anda insanın her şeyden büyük olduğunu bil. İnsan denen şey siyasette tuttuğu kimlikten de büyüktür. Ona yüklenen sıfatlardan da büyüktür. İnsan denen şey büyüktür. Büyük bir şeydir o. O öyle e, yani o öyle sonsuz bir şeydir, güzel bir şeydir. Yani o insan dün hani mezarlığa bile anlam katar yani can, can katar öyle, ruh katar. Öyle bir şeydir o insan denen şey. Ve o aslında en zayıf görünen yanını sen bulduğunda o sistemdeki en güçlü parça haline dönüşüyorsun. Yani sistemin en güçlüsü sen oluyorsun. Ama tabii ki korkularımız var, e, egomuz var, var da var yani neler var neler var. E, büyüttüklerimiz var, kendimize yakıştıramadıklarımız var, birçok şey var. Peki, sen ne kadar yavaşsan sistemde o kadar hızlısın. Bu size işte şimdi zamanın önemini hatırlatsın. Bir kaplumbağa ne kadar yavaşsa o kadar uzun süre yaşayabiliyor. Yani zamanın esiri değil kaplumbağa. Anın içinde kalmaya çalışarak yürekte, tam kalbin orta yerinde var olmayı deneyimliyor. Biz zamanda kaybolmuş çocuklarız. Bunu Momo kitabını okuyun. Orada daha güzel ifade, yani daha böyle derinlemesine bulacaksınız. Böyle tam kalbinizde hissedeceksiniz. Alın o Momo'yu. O hani internette gezen Momo yanlış bir algı yarattı. Aslında Michael Ende'nin Momo'su orada. E, o gündeme çıkması gereken konu Michael Ende'nin Momo'suydu. O Momo diye bir hayalet çıkardılar çocukları ürkütmek için. Ya sen Michael Ende'nin Momo'sunu çıkarsana. Çocukları orada aslında yavaşlamanın hızlı olmak manasına geleceğini öğreneceklerdi. Değil mi? Şimdi devam ediyoruz sistemin özelliklerini anlamaya. Tekrar vurgulayarak söylüyorum. Ne kadar zayıfsan o kadar güçlüsün. Tamam. Ne kadar yavaşsan o kadar hızlısın. Evet.
Şimdi biraz daha örnekleri çeşitlendirelim. Bu ne kadar yavaşsan, evet, bunlarla ilgili örnekleri çeşitlendirelim. Şimdi insanlara bakıyorsunuz, çok güçlü, çok kaslı. Evet, kasları yerinde. Adam pehlivan gibi, televizyonda izliyoruz. Hop bir fıstık atıyor ağzına, tıkanıp ölüyor. Hop bir bakıyorsun karaciğerinde problem var. Yani hani kendini tanımak, sistemi tanımak. Şimdi e, bunları anlamak adına bu örnekler çoğaltılabilir. Ama ben işte burada size bunu m, izah etmeye çalışıyorum. Yani e, lütfen e, kendi eksik yanlarınızı iyileştirmeye çalışmayın. Eksik yanlar size eksiklik hissi verir. Sen eksiklik hissindeyken iyileşemezsin. Yani nereden bakıyorsun? Eksikliğin olduğu yerden bakıyorsun. Ama bakın buna şey Eriksoncu yaklaşım diyorlar. Bizim ünlü bir psikiyatristimiz var. Diyor ki henüz hastalığın iyileşme yöntemlerini bilmiyoruz ama çok arzuluyoruz iyileştirmeyi diyor. Çünkü insan daima hastalıktan büyüktür. İnsan denen varlık daima diyor hastalıktan büyüktür. Yani aklınızda bu olsun. İnsanın iyileşme zekası hastalığın çok üstündedir. Sen zaafların üzerinden ya da doktorların sana yüklediği kimlikler üzerinden hastalığını araştırıp iyileştirmeye çalışınca olmuyor. Şimdi güçlü yanlarını bulmalısın. Güçlü yanların üzerinden harekete geçmelisin ve güçlü yanların üzerinden sistemde yerini almaya çalışmalısın. Örneğin e, hafızam zayıf, çok zayıf hafızam ve bazı kelimeleri aklımda tutmakta zorlanıyorum. Şimdi böyle bir insan yapısı belki sınavlarda başarılı olamaz. Ama hayal gücü çok kuvvetli diyelim ve çok da yetenekli. Bu sefer o insan ne yapmalı? Hayal gücü gerektiren, işte yetenek gerektiren işlerde ön plana çıkmaya çalışmalı. Yani zaaflarının üzerine e, zaaflarını bilip, evet bana ait, kabul ediyorum, hepsi benden, bana ait diyeceğim ama benim yeteneklerim var. Ben onlarla burada var olacağım. Bakın başarılı insanların hepsi yetenekleriyle, yeteneklerini ön plana çıkarak var olmaya çalışıyorlar. Ha, onlar şimdi e, yeteneklerini ön plana çıkarak var olanlar var ama sonra bu işi çok büyütmüşler. Yani tamam mı? Onu daha sonra birazdan açıklayacağım.
Ee, yani o zaman şöyle bir dakika notlarıma bakayım, konu atlamak istemiyorum. Böyle hani en ince ayrıntısına kadar böyle bir şeyleri anlamak benim için önemli. Ee, gücünüzü en zayıf halka, o zaman hızınızı da en yavaş parça belirliyor. Yani şu başlıkta bunu unutmayın. Gücünüzü en zayıf halka, çarpan etkisi yaratıyor çünkü. Şimdi buradan şunu da anlatacağım size. Bir insan hiçlikteyse eğer, sıfıra yakınsa o herkesi sıfırla çarpıp yok etme etkisine sahiptir. Çünkü bu dünya heplik dünyası ya, sen hiçlikteysen eğer sıfırla çarpabilirsin. Yani öyle kendini böyle hiç hissettiğin, işte hiç kimse de beni beğenmiyor ya, of ben işte hiçbir işe de yaramıyorum, yarım. Ha, o noktalarda aslında sen hiçlikte öyle büyük etkin var ki, yani öyle kuvvetlisin ki aslında. Yayılma potansiyelin o kadar o kadar çok ki anlatman lazım. Yani çekinmeden anlatman lazım. Ee, sana anlatman için fırsat oluşturacak alanlarda olman lazım. Yani bir şekilde e, belki insanların anlay- şu anda anlayacağı gibi değil ama e, yani belki ileride anlayacaklar ama şu anda onların anlayabileceği gibi bile olsa o duygunu paylaşıp anlatman lazım. Ne olduğunu e, bilsinler. Yani senin de burada yolun, kanalın açılsın. E, nasıl baktığını bilsinler. Şimdi e, güçlü yönlerimizi açığa çıkarıyoruz. Ve kendini anladıkça, insan kendini anladıkça e, güçlü ve zayıf yönlerini daha çok fark edebiliyor. Sizin de hepimizin de e, zaten amacı bu. Yani bu dünyada kendimizi anlayıp bulup ve e, daha üst bir seviyede görevimizi almak, yerimizi almak. E, ve saldırılar arkadaşlar hep zayıf yanlarınızdan gelir. Yani hayat öyle bir kurulmuş ki, öyle iş biliyor ki. Aslında yaşam öyle değil. Yani o hani kutsal anne Prakruti öyle değil. O biliyor, çocuğumun kalbini biliyor ama hayat, hayat yani bu üçüncü kat öyle kurulmuş ki hep seni zayıf yanlarından, açıklarından yakalar. Ee, ben bunu yine şöyle açıklayacağım. Mesela ilhamlarla dolusunuz. Bir sürü ilhamlar böyle geliyor aklınıza ama böyle bir şeyler söylüyorsunuz. Ama bakıyor, bakıyorsunuz sonra e, mesela size ait bir fikir işte Instagram'da paylaşılıyor. Şimdi e, sizin güçlü yanınız belki aklınıza gelen böyle ilhamlar.
Ama madde dünya mesela hırsızlığı sadece maddeye verilen zarar olarak algılıyor. Çünkü madde dünya yaratmış bunu. Bu maddeye verdiği zarar olarak algılıyor ve diyor ki bu işte kalem çaldı, ekmek çaldı. Ama böyle ilham hırsızlığı aslında kalbe zarar veriyor. Çünkü kişiyi değersiz hissettiriyor. İşte o yüzden her zaman ben bir konu anlatırken kitap kaynağı gösteriyorum. Evet, bakın bu kitabı okursanız fayda, yani faydaları olur. Ya da birisinin fikri geldiyse evet bu fikir ona aittir. Ya da Instagram'da bir şey paylaşıyorsam evet bu bunundur. Yani bu aslında e, en büyük hırsızlıktır. Yani bu e, bizim dinimizde de vardır, her yerde vardır. Maddeye e, değildir hırsızlık. İnsanın fikirlerine ve niyetlerinin hırsızlığı en büyük hırsızlıktır. Şimdi sistem artık yatay örgütleneceği için o aradaki köstebekler yavaş yavaş dökülecekler. Çünkü gerçek bir dünya düzeni yaratmak istiyorsanız yatay sistemle birbirlerine bağlı çalışan bir evren kurulmaya çalışıyor. Yani hepsinin bu dünyada bir görevi olacak. O hiyerarşide e, bilgi hırsızlığı, bilgi kaçakçılığı olmayacak. Belki büyük bir bilgi gelecek. O bilgiyi anlayanlar e, frekans değiştirecekler, anlamayanlar kalacaklar. Yani sistem artık herkesin kendini değerli hissetmesi ve var etmesini, var etmesini hızlandırılması üzerine kuruluyor. Artık her şeyi buna göre kurgulayın. Yani her şeyi buna göre oluşturabilirsiniz. Yani düzenlerinizi neyse artık kurduğunuz her şeyi ona göre. Ben böyle çok detaylara inmiyorum. Ee, şimdi Eriksoncu psikoterapide güçlü yanları açığa çıkar. Ben de aynı şekilde düşünüyorum. Güçlü yanlarınızı açığa çıkarın. Özellikle böyle incindiğinizi düşünüyorsanız ve kalp kırıklarınız, kalp kırıklıklarınız çoksa sisteme oradan bakamayacağız. Yani hastalıklar üzerinden değil. Zaten şu anda hani hep yapılmaya çalışan şeyler bu. Bu konuşmaların amacı kendini var etmen ve benim şimdiye kadar anlattığım bütün derslerin amacı seni yüreklendirmek, cesaretlendirmek ve sana gücünü göstermek. Ee, e, şunu da söyleyeyim. Mesela şimdi e, erkekler ve kadınlar olarak bu konuya baktığımızda e, erkekler e, ben takdir ediyorum hep pozitif yönlerini büyütme eğilimindeler. Mesela bir erkeği işte bara gitmiştir bir gece.
Ertesi gün gelir size bir anlatır ki sanki altını üstüne getirmiş barın. Yapmadığı kalmamış. Öyle bir içtik abi ki ya, öyle bir yaşadık ki ya, of o neydi o senaryo, Allah o senaryoda büyüdü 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 falan. Halbuki bir bakarsınız gerçeklikte iki tane bira içmiştir ve kalkmıştır orada. Ee, ama kadınlar olayları böyle biraz tehdit olarak algılıyorlar ve kadınlar nedense bu kıskançlığı yenemedikleri için, ne yazık ne yazık hep söylüyorum, e, yenemedikleri için e, kendi zayıf yönleriyle kendilerini sevdirme çabasına giriyorlar. E, bu da aslında onları daha da zayıf yapıyor. E, yani negatifleri büyütme eğiliminde kadınlar. E, halbuki olanı olduğu gibi görmek. Yani ben oraya gittim. Evet gittim. Güzel bir geceydi. İşte kız arkadaşımla gittik. Çok eğlendik. Hoş bir sohbet yaptık. İki bira içtik, kalktık. Çok da abartmaya gerek yoktu. Saçmalamak istemiyordum. Yani şimdi o, o, o yaklaşım olanı olduğu gibi görmek yaklaşımı. Diğer yaklaşım yani olayı e, pozitif yönde de abartmak. Senin e, bu sefer e, yani o resim var ya, gör, görsel resim diyor ki eşleşmiyor. Al o zaman sana bir illüzyon. Şimdi o illüzyonu büyütüyorsun ve orada kocaman bir boşluk yaratıyorsun. O boşluğu doldurmak zorundasın. İşte o sana yük. İşte o yüklenmelerimiz, hani o duvar örüyoruz ya, öyle bir büyük bir duvar örüyoruz. Halbuki sen orada diyorsun ki ben işte aslında duvar örmeyecektim ya. İşte kule yapacaktım diyorsun. Ama o bir kocaman bir duvar örmüşsün. Şimdi o boşluğun içlerini doldur. Doldur, doldurabilirsen dolmuyor ki. Yani o kadar kolay mı öyle? Hiçlik var orada. Hiçliği heplikle nasıl dolduracaksın? Dolmuyor. Ve o olanı olduğu gibi gören insanlar mutlu. Mutlu. Onlar olduğu gibi yaşıyorlar. Ve olanı aslında evet en iyi onlar. Ve onlar kendilerinle de barışıklar. Yani o zaman biz de doğru kaynaklarla bağlantı kurup güçlü yanlarımızı açığa çıkaracağız ve olanı olduğu gibi görmek için özen göstereceğiz. Öyle kendimize çok fazla büyük duvarlar örüp de sonra o içindeki o boşlukları doldurmamıza gerek yok. Şimdi devam edelim. Size şunu da söyleyeyim. Bu da önemli. Şimdi sistemde, bu sistemde boşluklara yer yok. Yani sistem, hani diyorlar ya boşluklara yer yok. Sistem boşluğu kabul etmiyor.
Ee, o boşluğu illa gelip biri dolduruyor. Bunu şöyle anlatacağım. Mesela küçükken, ergenlik döneminde çocukların, bakın çocukların, çocuklarımız üzerinden gidelim. üç yaşları önemlidir. beş yaşları önemlidir. dokuz on bir. Yani bu yaşlar kritik yaşlardır. Çocuğun böyle hani temellerin atıldığı yaşlar diyorlar. Şimdi sen o dönemlerin birini, o süreci hepimiz, hepimiz doğru anlayamayabiliyoruz ya da işlerimiz oluyor ki zamana çok yenik düşüyoruz diyoruz mesela, çok çalışıyoruz ya da hep kafamız başka yerlerde. O süreci mesela sen iyi dolduramadıysan, o süreç sen çocuk, yani o çocuğu sen zihnini, kalbini, bedenini böyle iyi işleyemediysen, nakış nakış, yavaş yavaş işleyemediysen ne oluyor biliyor musunuz? Boşluklara yer yok ya. Geliyor çocuk on yedi yaşında, o içinde açık kalmış, daha çok da o kalbinde açık kalmış bir yeri dolduracak yalancı bir arkadaşa yenik düşebiliyor. Hadi gel alkol alalım, hadi gel sigara içelim. Zaten hep kendi denklerimizi de buluyoruz. Yani sistem geliyor, onu, o açığı başka bir şekilde dolduruyor. Yani bizim rolümüzü bilmemiz de e, aslında bu yüzden de önemli. Yani aslında hayat boşlukları kabul etmiyor. Mesela bir anne, eşi öldü diyelim, iki tane de çocuğu var. E, bu, bu annenin, şöyle anlatayım, depresyona girme lüksü yok. Çünkü iki tane çocuk var ve ortada kocaman bir baba kuvveti boşluğu var. Şimdi eğer anne depresyona girerse o çocuklardan biri daha örneğin beş altı yaşlarındalar. Ne yapacaklar? O gücü alıp o baba boşluğunu o küçücük yüreğiyle doldurmaya çalışacak. E bu yürek, o küçücük yürek bu kocaman madde alanı doldurmaya yeter mi? Yetmez. E ne yapacak? Ya kabadayı gibi gezecek, kabadayılığa bürünecek, ya gidecek kas yapacak böyle falan güçlü görünmeye çalışacak. Ha daha ileride de annesiyle, e, annesine saygı duymayacak. Çünkü çok büyük bir boşluğu e, küçücük yüreğiyle doldurmaya çalıştı. Ee, evet, boşluklara yer yok. O yüzden sistemdeki rolümüzü bileceğiz, görevimizi bileceğiz. <laughs> Otomatiğe bağladım ve neyse görevimiz, rolümüz sistemde hemen e, gideceğiz, yerimizi alacağız. Ee, Yani şimdi bu bir takım oyunu. Takım oyunu aynı futbol gibi. Herkesin görevi var. Takımda görevi, rolü, üstlendiği işte misyon, anlam, oraya katacağı anlam var. Ee, aksi halde o oyun oyun olmaktan çıkıyor. Dünya gibi işte savaş. Yani şimdi bu dünyayı ben bir masal anlatmıştım. Yani bir savaş haline de getirebilirsin, bir oyun haline de getirebilirsin. Ee, oradaki çok güzel e, irade gücümüzle seçim yapma özgürlüğü dedim bakın başında. Yani seçimlerin senin hayatını belirliyor ya. Bu kadar basit bu üçüncü dünya. Bizim öyle çok işte Mars'ta gidip de orada burada insan yaşıyor mu? Aman ben başka frekanstaki insanları da merak edeyim. Yani biz ee, çok güzel anlamışız mı acaba bu dünyanın, e, bu irade gücünün bana ne yapmam gerektiği konusunda e, ne ifade ettiğini ben çok iyi anladım da mı acaba o uzayda kimler ne yapıyor ve ben onlarla e, ben söz konusu bir tekamülse ve e, söz konusu başarıysa ya bunu dünya bunu tek başına da atlatabilir. Herkesin gücü herkesin içinde gizlidir. Aynı insanın kalbinin içindeki güç gibi bu dünyadan daha güçlü gezegenler olabilir. Daha e, güçlü krallıklar olabilir. İngiltere Türkiye'den daha güçlü olabilir. Hayal gücü çok kuvvetli olabilir. Ama herkesin, her ülkenin gücü kalbindeki o anahtarda gizlidir. Onu, onu açacaksın o anahtarı. O zaman gücün ortaya çıkacak. Herkesin gücü kendinde gizlidir ve herkes eşittir. Bütün bunu isterseniz şey olarak da işte ülkeler olarak da bakın, başka gezegenlerde yaşayan uzaylılar olarak da değerlendirin. Bunu küçültün, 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 aileye de getirin. Herkesin gücü kendindedir. Ee, takımdaki e, rolümüzü bulmak, hep kendimizi bilmek, kendimizi bulmak. Hep sonunda bu sonuç ortaya çıkıyor. Kendini bil, kendini bul. Şöyle bir bakalım. Belki de Türkiye, ben şey düşünüyorum mesela, belki de Türkiye çarpan etkisi üstleniyor. Bu dünyada konumu gereği bir de coğrafi açıdan da değerlendirebilirsiniz. Türkiye öyle bir konumda ki belki de çarpan etkisi. Yani Türkiye kendi gibi olduğunda acaba diğer ülkeleri sıfırla çarpabilir mi? Yani bir coğrafi konumuna bak sen.
Ya da şöyle sıfırla çarpıp yok et anlamı değil aslında buradan çıkaracağımız sonuç da. Hani geri kalmamamız açısından ben şimdi böyle bir hırslanıyorum bazen. Belki de bu dünyadaki konumun aynı oyun kurucusun, belki ortadasın. Değil mi? Türkiye'nin önemini Atatürk, Atatürk, Atatürk bas bas bağırıyoruz. Hatta arkadaşlarımıza küsüyoruz. Belki Atatürk gidip o partiye oy kullanmadı diye ama ya hani böyle e, şimdi Atatürk Türkiye'nin konumu diyor. Belki de Türkiye'nin konumu gereği çarpan etkisi coğrafi olarak incele. Belki de tam kilit noktada. O yüzden üzerimizden gizli oyunlar yürütülüyor ve bir sürü işte iki ileri bir geri e, hamlelerle biz böyle hep çalkantıda tutuluyoruz ve dengesizleşiyoruz, değil mi? Şimdi bunu da biraz düşünelim. Yani bu olayı her şekilde her şekilde kurgulayabilirsin. Sistemi bütünü anladıktan sonra, kendi rolünü bulduktan sonra Türkiye'nin de ki Türkiye'nin de rolünü bulursun. Partinin de rolünü bulursun. Her şeyin rolünü bulursun. Evet. Yani insanlar niye bir şeyi e, çözemedikleri şey üzerinden gidiyorlar? Bugün ona bakalım. Yani bu niye çözemediğimiz şeyler üzerinden gidiyoruz? Ee, bunu düşünelim. Ve e, inanın e, ben çok umutluyum. Umudum her geçen gün daha da çok artıyor. İnsanlara olan güvenim sonsuz. Yani herkese olan güvenim, inancım sonsuz. Ee, ve herkesin her şeyi anlama yolunda e, hızlı ilerlediğinin farkındayım, biliyorum. Şimdi evet, duamızı edelim. Ee, ve o dua ile ilgili her gün bir açılım. Bugün orucu bak çok güzel besledik. Çok çok keyifli. Benim için keyifli bir kendini ifade etme, böyle oh dedirten bir ders oldu. Şimdi hmm, bugünün tarihini atıyoruz öncelikle. Hepimiz bu duayı yazalım, tamam mı? Bugünün tarihini atalım. Tanrı'nın günü. İlahi olan bana dönünce özgür irademle yaşarken ve ruhumun tüm gücüyle yaşamımı Tanrı ile özgür birlikle hiçbir beklenti olmadan yaşamaya karar veriyorum. Bu ilk kıtası duamızın. Bunu bir kenara yazın. Şimdi bunların açılımlarını yapacağız. Her gün yine bir açılım yapacağım. Bugün hemen Bir açılımla başlayalım. Bu duayı yaşamak, hayatta olmakla, aşık olmakla, gerçekten olduğunuz kişi olmakla ilgilidir. Bu duanın amacı budur. Yaşam hikayenizi her zaman değiştirebilirsiniz. Sanatçı sizsiniz ve eseriniz yaşamınızdır. Bu duadaki her kelime zihninizi tamamen iyileştirme niyeti barındırır. Bu duygusal bedeninizdeki tüm yaralar iyileştirilebilir ve sizi dram ve acıda tutan her ne varsa hepsinden uzaklaştırmaya yardımcı olur. Bu bilgiyle birlikte lütfen tekrar dua edelim. Bu defa adım adım okuyalım. Her gün bir adımı detaylandırıp anlatacağım. Böylece her kelimenin anlamını anlayacağız ve her kelime bizim için, yani benim kendimi bulmamda bana katkı olacak. Ee, evet, şimdi bunu burada keseceğim. Yarın Tanrı'nın günü, duanın ilk kelimesi Tanrı'nın günüyle ne anlatılmak istiyor ona bakalım. Tamam. Bugünün tarihini neden belirttik? Ona da bakacağız. Bugünün tarihini neden attık ve Tanrı'nın günü. Bunlar bizim içimizde nasıl yer etmeli, bana ne düşündürtmeli? Tamam. Evet, bugün konumuz bitti. Teşekkür ederim dersimi dinlediğiniz için. Sağlıkla, saygıyla, çok büyük farkındalıkla ve uyanıkla kalın. Uyanıklıkla kalın. Teşekkürler tekrar. Hoşça kalın.